Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz için güzel bir gün olmuştur diyorum. Borsa İstanbul tarafına bakmadan önce hızlıca F E D ile ilgili çok kısa konuşmak istiyorum. F E D saat yirmi birde faizleri sabit tuttuğuyla ilgili haberi yayınladı. Zaten piyasalarda da böyle bir beklenti vardı. Ne demiştik? Faiz kararı sonrasında, yani faiz artırımı olmazsa altının yönü yukarı olur demiştim. Şu an siz de zaten ekranda gördüğünüz gibi ortalık yeşil. Tabii ki de yarın Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası kararı sonrasında dolar ve altınla ilgili ayrı bir yayın daha yapacağım ama sadece özel şekilde bu yayında bunu paylaşmak istedim. Şimdi gelelim endeks dolar grafiğine. Bugün endeks tarafı öğlene kadar iyiydi ama öğleden sonra satıcılı bir gün yaşandı. Tabii ki yarın saat on dörtte Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak. Tabii ki bu beklenti doğrultusunda piyasada dalgalanmalar başladı. Şimdi bakalım bugün endeks tarafında Borsa İstanbul tarafında neler olmuş? Ne demiştik biz? Bizim için iki yüz seksen sekiz dolar önemli demiştik. iki yüz seksen sekiz doların üzerine neredeyse iki yüz doksan iki dolar seviyelerine kadar bugün iğne attı. Ama yine iki yüz seksen sekiz doların altında kapanışı yaptık. iki yüz seksen beş dolarla gün kapanışımız oldu. Şimdi yarın için iki yüz seksen sekiz dolar yukarıda bizim için önemli direnç. Aşağıda ise iki yüz seksen bir dolar seviyesine dikkat ediyor olacağız. Endeks T L grafiğine geldiğimizde de endeks T L grafiğini saatlikten daha ince görmeye çalışalım. Bizim için yukarıda yedi bin sekiz yüz yetmiş iki seviyesi önemli bir direnç demiştik. Bugün orada bir kalıcı kapanış yaptık ama ikinci saat mumda aşağı yönlü oklarını çevirmiş oldu endeks ve gün kapanışımızda yedi bin yedi yüz on dokuz lira seviyesinde yapılmış oldu. Şimdi bizim için hangi seviyeler önemli derseniz zaten sizin de gördüğünüz gibi yedi bin altı yüz otuz sekiz ve yedi bin sekiz yüz yetmiş iki arasında endeks aşağı yukarı hareketlerine devam ediyor. Tabii ki yine hatırlatıyorum, yarın saat on dörtte Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faiz kararını açıklayacak. Bu karar öncesi böyle dalgalanmaların olması da oldukça normal diye düşünüyorum. Bugün bankalar tarafı alıcılıydı. Bankalarla biraz endeksi sabitlemeye çalıştılar açıkçası ama yan tahtaları genelde boşalttılar. Yani yan tahtaları satmaya devam ettiler akşam kapanışa kadar. Şimdi bizim için önemli seviyeleri hızlıca bir daha hatırlayalım. yedi bin altı yüz otuz sekiz aşağıda önemli destek noktası, yedi bin beş yüz yirmi yedi ara destek noktası ama en önemli desteğimiz yedi bin dört yüz seviyesinde var. Ben ne demiştim? yedi bin altı yüz ile yedi bin dört yüz arasında mal toplayabilirsiniz. Yani gözünüze hoş gelen cazip hisselerden buralarda satın alabilirsiniz. Ama ola ki yedi bin dört yüz seviyesinin altında kapanışlar, gün kapanışları gelmeye başlarsa o noktada ben elimdeki bütün hisseleri satacağımı söylemiştim. Yine bu yayında da bunu hatırlatmak istedim. Peki yukarıda hangi seviyeye dikkat edeceğiz? yedi bin sekiz yüz yetmiş iki önemli bir baraj bizim için. Direnç noktası zaten siz de bunu bugün görmüş oldunuz. Daha önceki yayınlarımızda da sürekli buranın öneminden bahsediyordum.
Ama daha yukarıda bizim için en önemli hem psikolojik hem de teknik olarak direnç noktası sekiz bin seviyesi. sekiz bin seviyesinin üzerinde kapalı, kalıcı kapanışlara ihtiyacımız olduğunu biliyoruz. Şimdi gelin çok hızlı bir şekilde hisselerden de bahsedelim. Videonun yayını uzatmak istemediğim için hızlı hızlı geçmek istiyorum yine. Sizi de boğmak istemiyorum. Arçelik'e geldiğimizde yüz elli dört liradan gün kapanışını yapmışız. Bizim yüz elli dört nokta dokuz seviyesine, yani yüz elli beş diyelim seviyesine bir desteğimiz vardı. O destek şimdilik kırılmış görünüyor. Ama dediğim gibi önümüzde, yani yarın bizi bekleyen önemli bir haber var. Bu haberin etkisiyle de Borsa İstanbul tarafında oldukça sallantılı günler, saatler yaşayacağımızı ben neredeyse bir haftadır söylüyorum. O yüzden ben şu an için bu kapanışı çok önemsemiyorum. Çünkü destek noktasının çok az altında kapanış yapmış. Yarın ve cuma günkü seviyelere bakmak daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Alarko'ya da gelelim. Alarko'da gün kapanışımız yüz yirmi bir lira yetmiş kuruş seviyesinde olmuş. Bizim yüz yirmi lira seviyesinde önemli destek noktamız var. Zaten siz de gördüğünüz gibi birkaç defa oraya temas etmiş ama altına inmemiş. Hep yüz yirmi lira seviyesinin üzerine kapanışlar yapmışız. Yukarıda yüz yirmi yedi lira seviyesi ve yüz otuz bir lira seviyesi bizim için önemli direnç noktaları. Petkim'e gelelim. Petkim bugün bu endeksteki havaya rağmen oldukça güzel bir kapanış yapmış sayılır. on sekiz lira doksan iki kuruşluk fiyatla bugünkü kapanışı yapmışız. Şimdi bizim için yukarıda on dokuz lira altmış iki kuruş seviyesi direnç noktası, aşağıda ise on sekiz lira sıfır yedi kuruş, yani on sekiz lira seviyesi bizim için önemli destek noktası. Bu seviyeleri unutmayacağız. Olası yükselişlerde de yirmi bir lira altmış kuruş seviyesine dikkat edeceğiz. Burada bizim çanağımız vardı. Ben buralardan, yani on sekizli on dokuzlu seviyelerden desteğini alıp yukarı yönlü hareket ederse bunu fincan kulp formasyonuna çevireceğini söylemiştim. Şimdi İ P K'ye gelelim. İ P K'nin formasyonu bozuldu demiştim dün akşam. Yeni analiz yapıp onu da sizinle paylaşacağıma dair söz vermiştim. Bu akşam baktım. Şimdi öncelikle gün kapanışını kırk üç lira otuz altı kuruş seviyesiyle yaptık. Peki hangi seviyelere dikkat edeceğiz? Aşağıda kırk iki lira altmış dört kuruş seviyesi bizim için çok önemli bir destek noktası. Yukarıda ise kırk sekiz lira elli dört kuruş seviyesi bizim için oldukça önemli direnç noktası. Yeni formasyonumuza da baktığımızda da yükselen kanal içerisinde hareketini görüyorsunuz. Şu an kanalın dibindeyiz. Ben açıkçası buralardan dönüş alıp tepki alıp yukarı yönlü hareketini beklerim. Tabii ki de öncelikle endeksin buna izin vermesi gerekiyor. Satıcılı bir endekste bunu yapması çok zor olacaktır. kırk iki liranın altındaki kapanışlarda ise bu kanal formasyonumuzda bozulmaya gider yavaş yavaş. Yani bizim kırk iki liranın üzerinde öncelikle kalıcı olmamız gerekiyor. Koza'nın da formasyonu bozuldu demiştim. Onun da formasyonuna tekrar bakacağım. Teknik analizini paylaşacağım demiştim. Koza'da da İ P K'ye benzer bir formasyon, kanal, yükselen kanal formasyonumuz var. Gün kapanışımız altmış dört lira on kuruş seviyesinde olmuş. Şimdi hangi seviyelere dikkat edeceğiz derseniz aşağıda bizim için en önemli Destek noktası elli sekiz lira otuz beş kuruş seviyesinde. Yukarıda ise altmış altı lira seviyesi bizim için direnç noktası. Daha da yukarıda yetmiş beş lira yetmiş kuruş seviyesi bizim için önemli direnç noktası olacaktır. Ama dediğim gibi elli sekiz lira otuz beş kuruş seviyesi bizim için gerçekten çok önemli. Hem Fibonacci sıfır altı yüz on sekiz noktası hem de yükselen kanal trendinin dibi burası. Yani elli sekiz liranın altındaki kapanışlar burada da trend bozulmasına yol açar diyerek sıradaki hisseme geçiyorum. Aydem'e de gelelim. Aydem de bugün aslında fena bir kapanış yapmamış. on sekiz lira doksan beş kuruş seviyesiyle gün kapanışını yapmışız. Bizim için yukarıda on dokuz lira seksen bir kuruş ve yirmi lira yetmiş dört kuruş sıralı direnç noktaları. Aşağıda ise on altı lira altmış kuruş destek noktası olarak çalışacaktır. Astor'a da bakalım. Astor'da bugünkü kapanışını yüz otuz bir lira doksan kuruş seviyesiyle yapmış. Bizim için yukarıda direnç noktası yüz otuz iki lira doksan kuruş ve çok çok yukarılarda yüz elli bir lira elli kuruş seviyesinde önemli direnç noktamız var. Aşağıda ise yüz yirmi yedi buçuk seviyesinde önemli desteğimiz olacaktır. Astor'a baktığımızda grafiği de bu şekilde. Şimdi Gesan'a bakalım. Gesan'da dediğim gibi minor trend bozuldu ama majör trendde herhangi bir bozulma yok. Gesan varsa elinizde ben bekleyin diye dünkü yayınımda da özellikle belirtmiştim. Çünkü Gesan'la ilgili güzel haberler var. seksen beş lira altmış beş kuruşla gün kapanışını yapmışız. Yukarıda bizim için önemli direnç noktası neresi derseniz doksan üç buçuk lira seviyesine dikkat edeceğiz. Daha da yukarıda tepede yüz dokuz lira seviyesi bizim için önemli direnç noktası olacaktır. Karsan'a bakalım. Karsan da bugün güzel bir çıkış yakaladı. Belki tepki çıkışıydı bilemiyorum ama bugün güzel bir performans sergiledi. Bizim için önemli direnç noktası on bir lira elli yedi kuruş seviyesi demiştik. Gün kapanışını on bir lira altmış üç kuruş seviyesinde yapmış. on bir lira elli yedi kuruşun üzerinde on bir lira yetmiş altı kuruş var demiştik. O, o seviyenin üzerinde de bir iğne atmışız ama gün kapanışı dediğim gibi on bir lira altmış üç kuruş seviyesinde olmuş. Şimdi bizim için on bir lira elli yedi kuruş seviyesi destek olarak çalışacak. Bunu biliyoruz. Yukarıda on bir yetmiş altı ve on iki sıfır dokuz seviyesi bizim için önemli direnç noktaları olacaktır. Bir trendimiz vardı. Yükselen kanal trendi. Bu trendin içerisine geri dönebilmesi için on iki lira seviyelerinin üzerinde kalıcı kapanışlara ihtiyacımızın olduğunda dünkü yayınımda yine belirtmiştim. Froto'ya bakalım.
Froto'da da bu aralar spekülatif haberler vardı. Gün kapanışımız sekiz yüz yirmi altı lira seviyesinde olmuş. Yukarıda sekiz yüz elli dokuz lira seviyesinde bizim direnç noktamız vardı. Bugün gün içerisinde neredeyse o seviyeye bir iğne atmışız. Aşağıda ise bizim için önemli destek noktası neydi? sekiz yüz lira seviyesiydi. Bu seviye bizim için çok önemli bir destek noktası. Bunu lütfen özellikle aklınızda tutun eğer bu hisseyle ilgili beklentileriniz varsa. Asuzu'ya geliyoruz. iki yüz otuz yedi liralık seviyeyle gün kapanışını yapmışız. Bizim için iki yüz yirmi altı lira seviyesi önemli destek ya da tepki noktası olarak karşımıza olacaktır. Yukarıda iki yüz elli dört lira seviyesine ve iki yüz altmış yedi lira seviyesine dikkat edeceğiz direnç noktaları olarak. Tofaş'a bakalım. Tofaş'ın grafiği çok hoştu. Yükselen kanal içerisinde hareketlerine devam ettiğini söylemiştik. Gün kapanışımız iki yüz yetmiş yedi lira seksen kuruş seviyesiyle olmuş. Aşağıda iki yüz yetmiş üç lira seviyesi, iki yüz yetmiş üç buçuk lira seviyesi bizim için önemli destek noktası. Yukarıda ise üç yüz üç lira seviyesi öncelikli karşılaşacağımız direnç noktası olacaktır. Bu seviyelere dikkat edeceğiz. Oyak Çimento. Çimentolar bugün genel anlamda güzeldi. Endeksin bu durumuna rağmen oldukça güzel hareket ettiler. Gün kapanışımız altmış dokuz lira seviyesinde olmuş. Bizim altmış sekiz nokta seksen beş seviyesinde önemli barajımız var demiştik. Şu an tam da o nokta üzerinde, yani altmış sekiz lira seksen beş kuruşun olduğu noktada bir gün kapanışı yapılmış diyebiliriz. Dikkat etmemiz gereken noktalar, aşağıda altmış dört lira on kuruş seviyesine dikkat edeceğiz. Destek noktası olarak yukarıda da bizim hedefimiz seksen iki lira otuz kuruş olacaktır. Ama öncelikle dediğimiz gibi altmış sekiz lira seksen beş kuruşun üzerinde birkaç kalıcı kapanışa daha ihtiyacımız olacaktır. Afyon Çimento'ya bakalım. Dediğim gibi çimentolar bugün güzeldi. Afyon Çimento da bugün gün içerisinde iyiydi ama öğleden sonraki satışlardan bu da nasibini almış görünüyor. on bir lira seksen yedi kuruş seviyesiyle gün kapanışını yapmışız. Yukarıda on iki lira kırk iki kuruş seviyesine dikkat edeceğiz. Aşağıda ise on bir lira yirmi altı kuruş seviyesi bizim için önemli destek noktası olacaktır. Bu seviyelere dikkat ediyor olacağız. İskenderun Demir Çelik'e de bakalım. Formasyonu bozuldu demiştim. Bugünkü gün kapanışı da çok kötü olmuş yine. Dediğim gibi formasyonu bozulmuş. O yüzden artık İskenderun Demir Çelik'i belli bir süre çok da konuşmaya gerek yok diyorum ve ben listeden çıkarıyorum. Umarım bizim söylediğimiz seviyelerde alanlar olmuştur ve yukarıki seviyelerde satılmıştır.
Şimdi Dioboya'ya gelelim. Dioboya da bugün gün içerisinde güzeldi ama o da nasibini almış görünüyor. otuz lira kırk sekiz kuruş seviyesiyle gün kapanışını yapmışız. Bizim için aşağıda yirmi dokuz lira otuz iki kuruş seviyesi önemli destek noktası. Yukarıda ise otuz altı lira yetmiş altı kuruş seviyesine dikkat ediyor olacağız. Dioboya bizim için günü kurtaran kahramanlarımızdan da geçen haftada bu haftada güzel performanslar sergiledi. Aslında dün için konuşuyorum. Ama bugün tabii ki de nasibini almış oldu. Oysa ki gün içerisinde oldukça güzel bir gidişat çıkış yakalamıştı. Ege Gübre'ye bakalım. Ege Gübre'ye baktığımızda da yüz yirmi dört lira doksan kuruş seviyesiyle gün kapanışını yapmış. Diyeceksiniz ki bu hisse yukarılara gördü, aşağılara da çekilmeye, yani aşağı yönlü hareketlerine devam ediyor ama siz bu hisseyi hala paylaşmaya devam ediyorsunuz dersiniz. Benim bu hisseyle ilgili beklentilerim farklı diye her yayınımda söylüyorum. Zaten burada da bir takoz yapmaya başlamış. Birkaç gün daha kapanış gelsin. O takoz tam olarak oluşsun. Onu da sizinle paylaşacağım. Eğer takoz gerçekleşirse şu an sadece çok kaba bir hesap yapıyorum. Neredeyse bizim buradaki çanağımızın hedefine yakın, belki birkaç lira üzerinde, belki birkaç lira altında, yani yüz yetmiş dört lira kırk kuruş seviyesine yakın bir seviyeler olacaktır bu takozun hedefi yukarılarda. O yüzden formasyon içerisinde formasyon var ve bilançosu çok güzeldi Ege Gübre'nin. Özellikle kazanacağımızı düşündüğüm için, hissettiğim için bu hisseyi paylaşmaya devam edeceğim. Aksa'ya bakalım. Aksa'da seksen üç lira otuz beş kuruşluk gün kapanışı yapmış. Aşağıda yetmiş beş lira on beş kuruş bizim için önemli destek noktası demiştik. Yukarıda ise doksan sekiz lira elli kuruş seviyesi bizim için önemli direnç noktasıydı. Selçuk Eczacı Deposu'na bakalım. Dün aslında sevindim demiştim Selçuk Eczacı Deposu'nun negatif kapatmasıyla, çünkü varyant haberleri var. Ben o haberleri duymak istemiyorum. Gün kapanışımız altmış lira on kuruş seviyesiyle olmuş. Aşağıda elli sekiz lira yetmiş kuruş seviyesi bizim için önemli destek noktası. Daha da aşağıda elli dört lira yirmi kuruş seviyelerini konuşuyor oluruz. Yukarıda ise altmış altı lira otuz beş kuruş seviyesine dikkat edeceğiz Selçuk Eczacı Deposu'nda. Eğer hisseniz, yatırımınız varsa bu seviyeler önemli olacaktır. Konfurt'a gelelim. Konfurt'u paylaştığımızdan beri yüzde yirmi yaptı. Hatta yüzde yirmi ikilik bir getiri sağlamış oldu. yirmi üç lira kırk altı kuruş seviyesiyle gün kapanışını yapmış. Bizim için önemli destek noktası neresi? yirmi bir lira elli iki kuruş seviyesine dikkat ediyor olacağız. Eğer elimizde Konfurt Gıda varsa. Biz bu hisseyi aslında neredeyse on beş lira seviyelerinde yorumlamaya başlamıştık. O zaman da söylemiştim. Geçmiş yayınlarımı izleyenler çok iyi bilecektir.
Fincan kulp formasyonumuz var demiştim. Yukarıdaki hedefimizi o zaman vermiştik. yirmi bir lira elli iki kuruş seviyesi diye. Bugün itibariyle o seviyenin çok çok üzerlerinde kapanışları yapmış olduk ve iki gün önce, yani pazartesi günü sabah bahsetmiştim bu hisseyle ilgili sizlere. Kanalın dibinde demiştim, yukarı gidebilir demiştim. yüzde yirmi yaptı. Neredeyse yüzde yirmi iki yapmış oldu. Alanlar olduysa da bereketli olsun diyorum. Pınar Su'ya gelelim. Pınar Su'ya baktığımızda da, yani Pinsu'ya, formasyon içerisinde formasyon var demiştik. Fincan kulptu. Daha sonra üçlü çanak formasyonuna çevirebileceğini söylemiştim. Öyle de oldu. Ama dediğim gibi bugünkü kapanıştan Pınar Su'da nasibini almış oldu. Bugün çok güzel bir çıkış yakalamıştı aslında. on bir lira seviyelerini görmüşüz. on lira kırk beş kuruşta bizim direnç noktamız vardı. Keşke buralarda kapanışlar yapmış olsaydı. Ama dediğim gibi hala formasyonu çok güzel. dokuz lira seviyelerine kadar bu hissede beklenilebilir ama dokuz liranın altında kapanışlar yaparsa ben çok da bu hissede durulması taraftarı değilim. O noktadan sonra çünkü formasyonunu bozacaktır. Gün kapanışımız dokuz lira altmış yedi kuruş seviyesinde olmuş. Dediğim gibi bugün en son baktığımda yüzde dört yüzde beş seviyelerine yakın, yani artı yüzde dört yüzde beş seviyelerine yakın bir gidişatı vardı. Ama öğleden sonraki satışlarından bu da çok da güzel nasibini almış görünüyor. Eksi yedi nedir? Eksi yedi ile kapatmış günü. Bu biraz can sıkıcı olmuş aslında bu hissede olanlar için. Şimdilik benim anlatacaklarım bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki yayınımda da görüşünceye kadar hoşça kalın.